Birden başka ortak pozitif tam sayı çarpanı olmayan sayılara aralarında asal sayılar denir. Emre üzerinde yukarıdaki gibi sayılar yazan çarkı iki kez ard arda çeviriyor. Bulduğu sayıların aralarında asal olup olmadığını kontrol ediyor. Buna göre Emre bu koşula uygun kaç farklı aralarında asal sayı çifti bulabilir? Öncelikle çark üzerinde yazılı olan sayıların asal çarpanlarını hesaplayalım. yedi bildiğimiz üzere zaten asal bir sayı. Fakat arkadaşlar burada lütfen dikkat edelim. Aralarında asal sayılar için asal sayı olması gerekmiyor. Burada ama yine de yedi sayımızın tek bir tane kendisi e, asal çarpanı mevcut. O da yedidir. on sekiz için geldiğimizde ne yazabiliriz? iki çarpı üç üzeri iki. Sonrasında on altı sayısı için iki üzeri dört, on iki sayısı için iki üzeri iki çarpı üç üzeri bir, on beş sayısı için üç üzeri bir çarpı beş üzeri bir ve son olarak yirmi bir sayısı için üç üzeri bir çarpı yedi üzeri bir yazabiliriz. Burada pozitif tam sayı çarpanı birden başka ortak olmaması gerekiyor. O halde öncelikle yedi sayısı için düşünecek olursak, yedi sayısının on sekiz, on altı, on iki, on beş ve yirmi bir haricindeki bu dört sayı ile aralarında asal olduğunu görebiliyoruz. Çünkü yedi sayısının içinde bulunduğu kendisi olmak üzere yedi asal çarpanı yirmi bir sayısının içerisinde mevcut. Fakat on sekiz, on altı, on iki ve on beş sayıların içerisinde aynı şekilde yedi sayısında bulundurduğu yedi sayısı dışında, yani bir dışında ortak bir çarpanı bulunmuyor. O halde yedi ve on sekiz, yedi, on altı, yedi, on iki ve son olarak yedi, on beş sayıları aralarında asal sayılardır. Devam ettiğimizde biz biliyoruz ki aralarında asallık olarak bilmemiz ve çok önemli olan bir başka püf nokta ise ardışık sayıların her zaman aralarında asal olduğudur. Burada on beş ve on altı sayıları da birden başka ortak çarpanı olmayan iki aralarında asal sayı çifti olarak yazılabilir. Daha sonrasında on altı ve yirmi bir sayılarına baktığımızda yirmi bir sayısının içinde barındırdığı üç ve yedi asal çarpanı, on altı sayısının içerisinde de sadece iki asal çarpanı mevcut. Bu iki sayı da aralarında asaldır.
Baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane aralarında asal olan sayı çifti bulunmuş oluyor. Doğru yanıtımız A seçeneğidir diyoruz.